Yurt dışına çıkmak için neye ihtiyacımız var? Bu soruyu sorsam çoğunuzun aklına ne geliyor? Para, iyi bir diploma, C bir seviyesinde İngilizce veya TOEFL. Liste uza gider. Peki size bunların hiçbirinin en temel gereklilik olmadığını söylesem? Bugün size tüm bu listenin üzerinde olan ve aslında yurt dışına çıkmak için ihtiyacınız olan o tek ve en kritik şeyi açıklayacağım. Ve hayır, bu da diploma değil. Yurt dışına çıkmak için ihtiyacımız olan o tek şey doğru bilgi. Ve bu bilgiye dayanan bir strateji. Kulağa basit geliyor, değil mi? Ama değil. Gelin açıklayayım. Niye para değil? Çünkü doğru bilgiye sahip olan birisi parasını en verimli kullanacağı ülkeyi ve programı kendisi seçiyor. İngiltere yerine Malta'yı seçerek aynı parayla çok daha fazlasını yapabileceğini biliyor. Work and Study ile kendi parasını kazanacağını biliyor. Yani doğru bilgi paranın etkisini minimize ediyor. Niye İngilizce bizim için problem değil? Çünkü doğru bilgiye sahip olan biri İngilizcenin bir ön koşul değil, bir sonuç olduğunu bilir. Sıfır İngilizce ile kabul edilen programları Work and Study gibi bilir ve dil yerinde en hızlı şekilde nasıl öğrenileceğini planlar. E bu yüzden aslında siz de kendinizi geliştirmek istiyorsanız, kendi planlamanızı oluşturmak istiyorsanız sadece bizimle iletişime geçebilirsiniz. Aşağıdaki linke lütfen tıkla ve geleceğin için o ilk adımı at. Lütfen ama lütfen kendine bu haksızlığı yapma. Sana bir sürü bahaneden bahsettim. Bu bahaneleri nasıl elimine edeceğini artık biliyorsun. Sadece o linke tıkla. Ve videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.